Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, Mart ayı ilçe ve belde danışma meclisi toplantılarını büyük bir coşku ve heyecanla tamamladıklarını açıkladı.
AK Parti İl Teşkilatı Danışma Meclisi toplantılarını tamamladı. Danışma Meclisi toplantılarının ardından AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım açıklamalarda bulundu. Başkan Yıldırım, on ilçe, dokuz beldede teşkilat mensupları ve AK Parti'ye gönül veren vatandaşların katılımıyla Danışma Meclisi toplantılarını tamamladık. Toplantılara katılan milletvekillerine, belediye başkanlarına, teşkilat başkanlarına ve tüm vatandaşlara teşekkür ediyorum dedi. Elazığ'da yaşayan her insanın mutluluğunu ve huzurunu çok önemsediklerini ve bunun için çalıştıklarını vurgulayan Başkan Yıldırım, il teşkilatı olarak yoğun bir ayı daha geride bıraktık. Gittiğimiz yerlerde bizlere ümit, kalplerimize sükûn olan, daha iyi hizmet üretebilmemiz amacıyla bizlere güç ve cesaret veren tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızın desteği ve duasıyla inşallah iki bin yirmi üç hedeflerimize çok daha sağlam adımlarla ilerliyoruz. Biz bu şehre, bu topraklar üzerinde yaşayan her bir vatandaşımıza aşık bir partiyiz. Biz hepsinden önemlisi bir dava hareketiyiz. Bu dava gönülden yaparak gönüller kazanma davasıdır. Bizim kapımız gayret kapısıdır. Hakkın rızası için halka hizmet kapısıdır. iki bin yirmi üç seçimlerine hazırlanırken vatandaşların gönlüne dokunmamız gerekiyor. Tek tek bağ kurmaya önem göstermeliyiz. Halkımıza dokunacağız, onların sorunlarını dinleyeceğiz ve çözüm için tüm mücadelemizi vereceğiz dedi.